Herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda size pastaneden aldıklarınızdan daha güzel olacak, kısa sürede bayatlamayacak, ağızda dağılıp çay saatlerinize keyif katacak bir pastane usulü tuzlu kuru pasta tarifi veriyorum. Dilerseniz tarife geçelim. 150 gram oda ısısındaki tereyağı ya da margarini kabımıza alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bir yumurta akını ilave edelim. Sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Bir tepeleme tatlı kaşığı pudra şekerini, bir tatlı kaşığı tuzu, bir yemek kaşığı sirkeyi. Ben beyaz sirke kullandım ama üzüm veya elma sirkesi de olabilir. Evinizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozunu, yarım su bardağı mısır ununu, yarım su bardağı mısır nişastasını, buğday da olabilir, ekleyelim. Daha sonra 2 su bardağı un ölçüsü ile un ilave etmeye başladım. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Un miktarı hamurunuza göre değişiklik gösterebilir. Lütfen dikkatli ekleyin. Yoğurmaya başlıyorum. 2 bardak unun hepsini bitirdim. Şimdi yarım su bardağı unu yavaş yavaş ekleyeceğim. Kıvamına bakarak karar vereceğim. Evet, bu şekilde yeterli geldi. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Ama siz yine de un konusunda dikkatli gitmeye çalışın lütfen. Hamurumuz kıvama geldi. Ele yapışmayan yumuşak formda bir hamur elde ettik. Şimdi işin eğlenceli kısmı geldi. Şekillendireceğiz. Burada çok çeşit yapmak mümkün tabii. Ama ben size 4 farklı şekil göstereceğim. İlk olarak yuvarlak şekil verip üzerine ay çekirdeği içi ekliyorum. Verdiği kıtırlık şahane oluyor. Varsa elinizde size de denemenizi tavsiye ederim. İkinci olarak böyle şekillendiriyorum. Bunun üzerine yumurta sarısı süreceğim. Üçüncü olarak kurabiye şekillendirici ile şekillendireceğim. Yıldız şeklinde olacaklar. Yine üzerine yumurta sarısı süreceğim. Dördüncü olarak da oval şekillendirip üzerine kabak çekirdeği içiyle kaplayacağım.
Yumurta sarısı sürdüklerimin üzerine de susam ve çörek otu serpiştiriyorum. Bu şekilde hamurumdan 2 tepsi elde ettim. 180 derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Pişirme süresi fırına göre farklılık gösterebilir. Ben 20 dakika sonra fırından çıkardım. Siz de kendi fırınınıza göre süreyi takip edebilirsiniz. Ne kadar güzel dağıldığını burada görebilirsiniz. Yiyen herkes pastaneden aldığımı düşünüyor ve mutlaka tarif soruyorlar. Video buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.